Nakkaş Kadın Aktivite Merkezi'nde mukabele programı için geldiniz. Neler söylemek istersiniz?
Evet, öncelikle herkesin Ramazan ayı mübarek olsun. Ortamımız çok ferah. Ramazan ayının maneviyatını burada güzel hissediyoruz. Hocalarımıza, belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlarımızla birlikte Ramazan'ın atmosferini çok güzel bir şekilde yaşıyoruz.
Ramazan ayı ibadet ayı, Kur'an ayı demek. Ee, çok yoğun bir katılım var. Kadın aktivite merkezlerimizde e, mukabelemize katılıyoruz.
Hani biz yurt dışında görmedik böyle bir şeyler. Ama burada yani diyeceğim laf, yani şey bulamıyorum kelime. Çok güzel. İnsanlarımız cana yakın.
Allah herkesten razı olsun. Özellikle belediye başkanımızdan ve buradaki bütün hocalarımızdan Allah bin kere razı olsun. Böyle mutlu bir arada toplanmayı daim etsin Rabbim inşallah hepimize de.